Yaşadığınız kentte güneşe hasret bir yaşama kilitlenmiş, gri yaşamın bunaltıcı havasından bunalmış insanlar için parlayan yüzüyle gülümseyen güneş umut demek. Londra'da böylesine güneşli güzel bir havayı bulmak her zaman mümkün olmuyor. Güneş yüzünü gösterdiğinde de Londralı kendisine sokakta gidecek yer arıyor. Denizi olmayan bir kentte yaşayanlar bilir. Nefes alacak en küçük bir sudur o umut güneşin yanında. Hayattır. İşte Londralı için de umut da hayat da Thames Nehri oldu bu hafta sonu. Güneşin parıltısı arasından yükselen müzik sesleri sokakları şenlendirdi, yüzleri güldürdü. Neşeli yüzler parklarda güneş banyosu yapıp nadir görülen bu günlerin tadını çıkardı. Üstelik sadece parklar değil, kafeler, restoranlar hemen her yerde doldu taştı. Güneşin gülümseyen, göz kırpan davetini kimse geri çevirmedi Londra'da.